Herkese merhabalar. Bugün sizlere etli taco tarifi veriyorum. Hadi hemen yapım aşamalarına başlayalım. Hem çok pratik hem de çok lezzetli olan bu tarifi kesinlikle denemelisiniz. Hadi başlayalım. Evet, bugün taco yapacağız arkadaşlar, etli. Şimdi öncelikle et tavam ayrı, sebze tavamı ayrı kullanacağım. Ben hepsini bir yaparsanız lezzet farkı oluyor. Fakat sebzeleri ayrı pişirdiğiniz zaman çok lezzetli bir tat elde ediyorsunuz. Şimdi hemen yapım aşamalarına geçelim. iki yemek kaşığı kadar sıvı yağını sebze tencereme koydum ve bir adet soğan rendeledim. Soğan doğradım. Şimdi ocağımın altını açıyorum ve soğanlarımı kavurmaya başlıyorum. Soğanlarım güzelce böyle hafif renk değiştirmeye başlayıp kavrulduktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı kadar toz biber, bir tatlı kaşığı kadar kekik, bir tatlı kaşığı kadar sarımsak tozu, bir çay kaşığı kadar karabiber ve bir tatlı kaşığı kadar tuzumu içerisine şöyle ekliyorum. Ve güzelce baharatlarımı karıştıracağım. Evet, baharatlarımı da şöyle güzelce bir kavurduktan sonra İçerisine artık doğramış olduğum biberlerimi ekleyeceğim. Şimdi şu şekilde e, sarı, kırmızı ve yeşil biber birer adet doğradım. Çok fazla küçük doğramadım arkadaşlar. Böyle büyük daha güzel oluyor takoda. Şimdi içerisine ekliyorum ve güzelce pişirmeye başlayalım. Biberlerim kavrulurken ben de et tavamın altını açtım. Onu da şöyle bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Ve bir yemek kaşığı kadar da tereyağı ekleyerek güzelce ısıtacağım arkadaşlar. Tereyağım eriyip tavam ısınana kadar şöyle bekliyorum. Bu arada e, iki yüz elli gram kadar biftek etini jülyen bir şekilde doğradım. Ben biftekten yapıyorum. Daha yumuşak ve lezzetli oluyor. Evet, şimdi şöyle tereyağım güzelce eridi. Tavam da güzel bir şekilde kızdıktan sonra doğramış olduğum şu şekilde biftek etimi içerisine ekliyorum ve pişirmeye başlayacağım.
Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde tamamen artık suyunu bıraktı ve etlerim pişmeye geçtiler. Bu aşamada şöyle mangal baharatı kullanıyorum ben. Ee, yaklaşık iki yemek kaşığına kadar mangal baharatı ekledim ve güzelce karıştırıyorum. Eğer ki bu şekilde direkt karışım halinde mangal baharatınız yoksa normal kekik, tuz, karabiber, toz biber, yani hangi baharatları seviyorsanız et üzerinde onu ekleyebilirsiniz. Şimdi güzelce baharatımla beraber kavuruyorum ve altını kısacağım. Kısık ateşte güzelce pişmesini sağlayacağım. Evet, artık etim güzelce yumuşadı. Gördüğünüz gibi suyunu da güzelce çekti. Şimdi ben biberlerimin altını tekrar açtım arkadaşlar. Çünkü birleştireceğiz. Şimdi biberlerim güzelce ısınmaya başladı. Ben de bu arada pişen etlerimin altını kapatıyorum ve yağıyla beraber biberlerimin üzerine böyle döküyorum güzelce. Ve daha sonra bütün karışımı güzelce karıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi takomun içi artık hazır. Şimdi şöyle beş dakika kadar altını kapatıp dinlendireceğim. Ardından takomuzun içerisine koyacağız. Evet, şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde hazır satılan tako yapraklarından almıştım ben. Şimdi tako yapraklarımın içerisine hazırladığımız etli karışımdan koyuyorum. Evet, gördüğünüz gibi etli takom hazır. Şahane görünüyor gerçekten. Denemenizi mutlaka tavsiye ettiğim şahane bir tarif. Denerseniz yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanalıma destek olmak için abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.